Kuruda bir götüm var zaten, kim ne yapsın?
Ne? Kuru mu?
Eren 100,000.
Siktir lan, löpçük löpçük benim götüm. Ne?
Abim senin varlığın yeter.
Ne?
As.
Oo.
As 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 siktir.
Aklı gitti. Yayını kapatmazsanız bir çocuğum.
Abi bu başka seviyelere çıktı bu iş.
Ne iş yapıyordu?
Abi arabayı alıyoruz. Yüzde bende var amına koyayım.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. 12 yıldır bu işi yapıyorum. Bu benim tekte aldığım en yüksek bağış.
Bundan önceki kaçtı?
Yine Eren.
Bu ara full Eren amına.
Eren kaç atmıştı tekte? 70 miydi? Adam.
70
O Eren ne yapıyorsun Eren?
Attırdı try 50,000.
Siktir be.
Gülümseyen surat.
Baba.
Eren abi Elon Musk mı amına koyayım?
Kendi rekorunu kırıyor.
Rekor mekor kalmadı. Masa dağıldı amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ben çok rahatsızım bu işten şu an. Eren.
Ben yalan dolu yaşantını sikeyim.
Vallahi yalan değil ya.
Ben yalan dolu yaşantını sikeyim.
Oğlum adam 150 bin lira para attı.